Vereyim dedim ben. Atma, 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 bir şey deme. Aynen, gazeteci var ya TGRT'de. Nereye şey yaptım, taş baba nerede falan diye. Bir baktım senin polisler senin baban evinde. Nerede? Ben görmedim.
Osman abi. Tamam tamam, bırak, tamam, burada burada, tamam.
Yukarı mı? Buradan gelecek. Şöyle böyle oradan ben onu gelirken hiç görmedim yani.
Oğuz. Ozan, şu arabayı alın oğlum, öbür arabayı. Buna gerek yok.
Geri geri, geri geri, geri geri.
Öbürü.
Geri geri.
Gel abi. Tamam. Kazım, sen şu arabayı al da yavrum. Arabayı hangi araba abi?
Tamam, koysunlar ondan sonra Hüseyin, koysunlar önce.
Acele etmeyin, acele etmeyin.
Abi koyalım şöyle orada ya. Az dur, arabayı düzeltsin ya. Az dur. Yok, kapıda koyalım da. Koyabilecek misin?
Ters koyuyoruz ya. Kapı tarafı yukarı olmayacak.
Çıktı o altı.
Dayı nasıl geldi sen?
Yok yok. Tamam tamam kapan. Hadi 1 2 3 kalk.